Temel Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Cüneyt Bey. Nasılsınız, iyisiniz?
Temel Bey, sağ olun valla. En çok şunu merak ediyorum Temel Bey. Bu şimdi biraz önce söyledim, partiler arası böyle bir ziyaretler başladı. Bunlar ortak bir plan dahilinde mi oluyor yoksa daha spontane mi gelişiyor? Yani Millet İttifakı'nın bir organizasyonu mu bu?
Hayır. Hayır, bu şunu hemen ifade edeyim. Bu tevafukan diyelim, yani birbiriyle üst üste bindi. Neden? Bir, işte yeni kurulan parti, gerek Deva Partisi, gerekse Gelecek Partisi kongrelerini yaptılar. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi de kongre yeniledi. İyi Parti de kongre yeniledi. Şimdi bunlar ister istemez kongreden sonra özellikle de yeni kurulan iki parti için bir hayırlı olsun ziyareti gerektirdi diye düşünüyorum ben. Onun için de bu ziyaretler yapıldı. Bir başka husus da biz yeni binamıza taşındık.
Evet.
Yeni binamız 2 senedir göçebe bir hayat yaşıyorduk. Yeni binamıza taşınınca da genelde arkadaşlar bir hayırlı olsun ziyaretinde bulunmayı tercih ettiler. Tabii ortalık da biraz karışık olunca ya ne oluyor <laughs> acaba, herkes birbirini ziyaret ediyor gibi bir hava doğdu. Ama tabii ister istemez bir araya gelince de ülkenin meseleleri gündeme geliyor. Sadece ne yedik ne içtiğimizi değil de ülke nereye gidiyor, ne yapmak icap eder? Bu konuda da fikir teatisinde bulunuyor insanlar.
Temel Bey, hiç dolandırmadan açık açık soracağım. Size AK Parti'den ya da o çevrelerden gelin şu Millet İttifakı'ndan çıkın, Cumhur İttifakı'na girin, bakanlıksa bakanlık verelim, kadrolarınıza bürokraside yer açalım gibi teklifler geliyor mu? Doğrudan ya da dolaylı.
Hayır, hayır, bana gelmedi. Sadece Sayın Cumhurbaşkanı bizim Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Bey ziyaret etti. Yani bu tip meselelerde orada gündeme gelmiş olabilir. Ama doğrudan doğruya bana böyle bir teklif yapılmadı. Yani
Oğuzhan Bey'e sordunuz mu siz ya geldi mi diye ya da böyle bir şey söylendi mi diye sordunuz?
ben onun detayına girmeyi doğru bulmuyorum şimdilik. Benim buradaki esas üzerinde durduğum konu şu: böyle bir teklif varsa doğrudan doğruya yapılır. Ya bunun yapılacağı yerde elbette partinin esas itibariyle organlarıdır veya genel başkanıdır. Burada ben şunu özellikle ifade etmek isterim yalnız. Yani biz herhangi bir şekilde gelin size bir bakanlık verelim, gelin size şu imkanları sağlayalım gibi bir teklifin benim noktayı nazarımdan önemli olmadığını düşünüyorum. Çünkü bakanlık dediğiniz ne? Sayın Cumhurbaşkanı'nın iki dudağı arasında bugün verir, yarın vermeyebilir. Yani herhangi bir önemi yok bakanlığın eskisi gibi. Söz sahibi bakanlar değil, söz sahibi bir kişi. O da Cumhurbaşkanı. Diğerlerinin hepsi her an hiçbir hukuki mazeret olmadan, gerekçeye ihtiyaç olmadan görevlerinden uzaklaştırılabilirler. Yani bir defa bizi üzen şahsen en önemli konu başkanlık sistemi Türkiye'de devlet mefhumunu çok zayıflattı. Bunu da yani zayıflattı diye söylüyorum. Yok etti demeyi doğru bulmadığım için. Yani devletin bir takım temel kurumları vardır.
Peki Temel Bey, evet. Evet.
Onlarla devlet ayakta durur. Yani müsteşarlıklar gibi. Eskiden bakanlar değişir. Müsteşarı, yani bir bakan geldiği zaman biraz daha rahat çalışacağı bir insanı seçerdi. Ama devlet aslında onlarla kaimdi. Bütün bilgiler, bütün yazışmalar, hukuki meseleler orayla kaimdi. Şimdi bunlar yok. Bunlar olmayınca yani devlet adeta nosyonu ortadan kalktı. Bir kişi var. O ne derse o olacak. O zaman da ben Türkiye'nin problemleriyle de ciddi manada ilgilenilebileceğini, problemlerin bu şekilde çözülebileceğini düşünmüyorum.
Yani bu sistem böyle devam ettiği sürece siz Millet İttifakı'nı bırakıp Cumhur İttifakı'na gitmem diyorsunuz. Doğru mu anlıyorum?
Şimdi bakın, şimdi ben bunu da şöyle ifade edelim. Bunu ısrarla söyledim. Diğer Millet İttifakı'ndaki siyasi parti temsilcileri de aynı şeyi söylüyorlar şimdi. İttifaklar bugünkü sistemde ancak seçim kararı alındıktan sonra gündeme gelir. Bu bir koalisyon değil ki. Biz şimdi ittifak ettik desek ne olacak? Olsa olsa söylemlerde mutabakat sağladık manasına gelir. Yani bir koalisyon yok, icraat yok. Onun için ben seçim satım haline girilmeden ittifak konusunun somut olarak gündeme gelebileceği, gelmesinin bir faydası yok diye düşünüyorum.
Evet.
Ha biri olma ihtimali yüksektir. Yani bugünkü seçim sisteminde ittifaklar olmadan seçime hiçbir parti tek başına gitmez. Çünkü ittifak yaptığı takdirde mutlaka oylarında bir artış olacak. Mutlaka çıkaracağı milletvekili adedi de artacaktır. 2 kere 2 4.
Evet.
Bu mecburi kılıyor.
Temel Bey, bir anayasa değişikliği söylentisi dolaşıyor koridorlarda, şeylerde. Anayasa değişecek, anayasa değişmeli, anayasa. Fakat bu anayasa değişikliği, yani ben bir gazeteci olarak bakıyorum, her yeri okuyorum. Anlamadım ben yani. Ne değişecek anayasada? Siz anladınız mı?
Yok, kimse anlayamaz ki. Ben ortada bir anayasa...
<laughs> Yani bu tuhaf değil mi yani?
<laughs> O kadar tuhaf da değil. Şu anda iktidar yönünden gündemin değişmesi lazım. Yani vatandaşın canını yakan bir takım konular var. İşte ekonomide işsizlik vatandaşın canını yakıyor. Geçim sıkıntısı canını yakıyor. İşte bilmem her toplum kesiminin, esnafın canı yanmış, borcunu ödeyemiyor, tahsilatını yapamıyor. Yani bu problemler gündeme geldikçe iktidar zorlanıyor. Bu gündemin değişme, adalette problem var. Yani kimse adalet mekanizmasına güvenemiyor. Dış politikada ciddi sıkıntılar var. Eğitimde çok ciddi problemler var insanlar. Evet, uzaktan eğitim denildi ama altyapı müsait olmayınca bugün çocuklarımızın %50'si gerekli eğitimi göremiyor. Siz düşünün, bir evde 3 tane çocuk varsa 3 tane bilgisayara veya 3 tane televizyona ihtiyaç var. Bir de ebeveynler mutlaka haberleri vesaireyi takip etmek isterler. Bir de onların ihtiyacı var. Böyle olunca eğitimde ciddi sıkıntı var. Milletin dikkatini başka bir tarafa çekmek için anayasa gündeme getirildi. Anayasayı iktidar ciddi manada gündeme getirmek istiyorsa ilk yapacağı iş muhalefetle gelin beraber oturalım. Hangi konularda nasıl değişiklikler yapmalıyız diye konuşması lazım. Neden? Çünkü tek başına iktidarın anayasayı değiştirecek gücü yok. Şimdi anayasayı değiştirecek gücü olmayınca bunu gündeme getirmesinin hangi maksadı olabilir?
Peki.
Gündemi değiştirmekten başka hiçbir maksadı olmaz.
Yani bunlar boş diyorsunuz. Hiçbir anayasanın şu anda bu şartlarda değişeceği yok diyorsunuz yani.
Tabii hiç. Bunun hiçbir kıymeti yok. Yani bir insan, daha başka böyle pratik bir şey olsun diyorum. Diyor ki ya şu falanca binayı çok beğeniyorum ben. İyi güzel al. Param yok ki. Ya paran yoksa o binanın çok güzel olduğunu bilmem almak istediğini niye söylüyorsun? Mantığı <laughs> yok bunun. Olmaz öyle bir şey.
Temel Bey, şimdi Millet İttifakı'nın şöyle bir stratejisi var. Diyor ki ya, bu sistem gitmiyor. Bu Cumhurbaşkanlığı sistemi gitmiyor ve biz parlamenter sisteme döneceğiz. Ana şeyi, birleşenleri en üst cümle bu sanırım, değil mi?
Evet. Tamam. Tamam. Bu doğru.
Fakat şimdi biraz önce ben bir ankete baktım.
Yani
Metropol'ün en son anketi ki herhalde şu ana kadar AK Parti'nin en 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 düşük gördüğüm rakam çıktı.
evet.
%30 gözüküyor. Fakat arkasından gelen en yakın parti CHP'nin %21 gözüküyor.
Evet.
Şimdi diyelim Millet Partisi bunu, Millet İttifakı bunu idealini gerçekleştirdi.
Doğru.
Parlamenter sisteme döndü. Yine AK Parti seçilecek gibi gözüküyor. Buradan nasıl bir çıkış tasarlıyorsun?
Yok. Yok, yok, öyle değil. Öyle değil. Yani eğer parlamenter sistem olmuş olsaydı herkes burada milletvekillerinden bir miktar alacak. Sonunda artık ittifak değil, koalisyon gündeme gelecekti. Çünkü parlamenter sisteme döndüğünüz zaman mecliste çoğunluğu sağlayamıyorsa bir parti, ittifak diyorum, koalisyonlar gündeme gelir. Partiler oturur, anlaştıkları bir takım konularda iktidara gelirler ve öylece de Türkiye'yi yönetirler. Bundan kaçmak için işte başkanlık sistemine geçildi. Ama başkanlık sistemi kontrolsüz bir sistem. Onun için demin söylediğiniz husus çok doğru. Yani şu anda muhalefetin en önemli konusu, ittifak ettiği konu bu sistemin değişmesi. Burada hiç tereddüdümüz yok. Zaten geçen seferde biz seçime giderken 3 parti bir araya geldik. Bunu deklare ettik. Kamuoyuna duyurduk. Biz bir koalisyon kurmuyoruz. Her partinin her sahada kendi projeleri var, politikaları var. Onu gütmekle devam edecek. Ama biz eğer herhangi bir şekilde mecliste çoğunluğu sağlar ve Cumhurbaşkanlığını kazanırsak o zaman bu sistemi değiştireceğiz. Arkasından süratle yeniden seçime gidip Türkiye'de demokratik bir seçimi yapmaya gayret göstereceğiz.
Evet. Temel Bey, son bir sorum var. Özellikle Millet İttifakı'nda, yani Cumhur İttifakı'na karşı olan ittifakın bir kesiminde şöyle bir hava var. Ya işte ne olursa olsun 2023'te ne bileyim trafoya kediyi sokarlar, işte İstanbul seçimlerinde olduğu gibi tekrar ettirirler ve bunu bırakmazlar. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan asla bırakmaz gibi bir şey. Sizin bu konuda en ufak bir tereddütünüz var mı?
Ben değişikliğin eğer millet karar verirse Cumhurbaşkanı tek başına değil, kim çıkarsa çıksın bu değişikliğe mani olamaz. Ha, endişe var mı? Endişe var. Çünkü öyle bir manzara ortaya konuluyor ki Türkiye geçmişte de siyasi parti liderleri birbirlerini tenkit ettiler. Birbirlerinin politikalarını tenkit ettiler. Şaka yaptılar. İltifatta bulundular. Ama Türkiye bugünkü kadar hiç kutuplaştırılmadı. Ve iktidarın bir tane kozu var elinde. Benimle değilseniz hainsiniz. Ve bunu da böyle ifade ediyorlar.
Terörist. Teröristsiniz. Şimdi yeni şey terörist.
Hainsiniz, teröristsiniz. Tabii tabii. Şimdi siz böyle bir ortamda memlekette huzur olabilir mi? Düşünebiliyor musunuz? Ya bunu biz hiç yaşamadık geçmişte. Onun için bu iktidarın, bu anlayışın mutlaka değişmesine ihtiyaç var. Oy veren vatandaşlar da bunu dikkate alarak oy verirler, vermeleri icap eder diye düşünüyorum. Oyların dağılması,
Bir soru daha var. Saadet Partisi'nin içiyle ilgili. Sizce şöyle bir söylenti var. Saadet Partisi'nde ipler artık tamamen Oğuzhan Asiltürk'ün eline geçtiği ve o da Cumhur İttifakı'na doğru gittiği söyleniyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
yani bunu herkes spekülasyon yapabilir. Oğuzhan Bey bizim büyüğümüzdür, abimizdir. Ancak partinin organları bellidir, karar organları bellidir. Bizim il teşkilatlarımız var, genel idare kurulumuz var, başkanlık divanımız var, bir de partinin genel başkanı var. Yani bunların hepsini bir kenara atacaksınız. Yani böyle bir mantığı ileri sürmek sadece acaba bir şey karıştırabilir miyim diye. Çünkü şimdi bu hevese kapılan çok kişi var. Şunu da söyleyeyim, ben tam sizin değerlendirmeleriniz esnasında son değerlendirmelerinizi dinliyordum. Yani Türkiye'de siyaset darmadağın oldu. Bir defa bir gerçek var. O iktidarda bulunan Sayın Erdoğan'ın partisi tuzla buz oldu. Dağıldı. O partiyi kurdukları arkadaşların tamamı partiden ayrıldılar. <laughs> Ben böyle deyince 3 kişi itiraz etmiş biz varız diye. Zaten ben de onu diyorum. 3 kişi kalmıştır. O da nazar boncuğu gibi. Ama yola çıktıkları <laughs> arkadaşlardan kimse kalmadı. Şimdi bir defa bunu bir hatırlayalım.
Muhalefetteki ise biraz daha farklı bir yaklaşım. Yani muhalefetin burada ben daha ihtiyatlı olması icap eder. Ne olacak şimdi? Bir seçimlik yeni kurulanların iddiası olur. Eğer iddialarını tuttururlarsa yola devam ederler. Ama bu ne kadar sürer? Çünkü parti demek diğerlerinden ülkenin problemlerini çözmekte farklı politikaları olan gruplar demektir. Siz aynı politikaları ekonomide izleyecekseniz, dış politikada izleyecekseniz, eğitimde <laughs> izleyecekseniz, başka konularda izleyecekseniz, ben sizinle bozuştum, birlikte çalışmayacağım. Bu ne manaya geliyor? Ben sen manasına geliyor. Artık politikalar gündemde değil. Onun da memlekete bir faydası sağlamaz.
Peki. Evet.
Evet.
Temel Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun yayınımıza katıldınız. Çok çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ediyorum. Size de dün herhalde doğum gününüzmüş.
Kolay gelsin.
Tebrik ederim.
Sağ olun. Evet. Çok teşekkür ederim Temel Bey. Çok ince.
Yani bir yaş daha. Doğum günleri de önemli günler hakikaten. İnsan biraz daha yaşlandığını hatırlıyor. Sizin için daha genç tabii. <laughs> Yani öyle bir şey yaşlandı demek de olmaz.
Estağfurullah.
Ama <laughs> inşallah ümit ederiz ki önümüzdeki yaş günlerinde daha güzel bir ortamda yaş gününüzü kutlarsınız.
İnşallah.
Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Memleketimiz için de sıkıntıların bertaraf edildiği inşallah daha güzel günlerin görüldüğü bir döneme geliriz. Siyasi partilerin birbirlerini hasım ve düşman görmedikleri, rakip gördükleri bir ortamda aslında çok daha zevkli olur siyaset. Ama ben bugünkü siyasetten şikayetçiyim çünkü ben kimseyi hainlikle itham etmem.
Evet.
Ama ben veya başka birisi de hainlikle itham edilirse, teröristlikle, bunu da doğru bulmam. Allah yardımcımız olsun.
Peki. Sağ olun.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Temel Bey, iyi günler diliyorum.
Hayırlı günler diliyorum.